Mister Yücel, the weapons and ammunitions are ready.
When the money transfer is made, the cargo can be loaded from the depots on
We no longer need the guy who made the transportation. Do what needs to be done.
Okay. هاتوا كلهم بيشتغلوا.
نعم يا سيدي.
Müsteşar Bey, adamınız mekanda. Çıkışta adamınızı vereceğim. Tayfun'u alacağım.
Welcome, Mister Dost.
Hello. Türkler çok iyi çalışıyorlar, öyle değil mi Missus Queen? Buraya gelirken böyle bir gece hayatı hayal etmemiştiniz.
Görevimiz. Parasının işlemi bittikten sonra transfer için hazır olacağız.
Okey. Hoş geldiniz. Merhaba.
Republic of Turkey kimlikli Tayfun Tophaneli hesabındaki kırk beş milyon dolar United States of America kimlikli mister Dost'un hesabına gönderiliyor. Onaylıyor musunuz Tayfun Bey?
Onaylıyorum. Ne kadar sürer?
Beş dakika.
Dinliyorum Tayfun.
Para yeni dostumuzun hesabına aktarılıyor efendim.
Anlaşıldı Tayfun.
Bu operasyonun bize maliyeti nedir Muzaffer?
Transportasyon ve Amerikan ordusundaki dostlarımızın ücretiyle altmış beş milyon efendim.
Silahları isteyen oluşumdan yüz elli milyon dolar alınacak.
Emredersiniz.
Sen çıkabilirsin. Ha. Tayfun'u bizzat sen tatile yollayacaksın.
Adamınız hareket halinde. Size sabitlendiği konumu ileteceğim. Eğer mekan uygunsa Tayfun'u tutsak edeceğimiz yere götüreyim.
Hayatım beni iyi dinle. Aracın kapının önünde. Seninle havaalanında buluşacağız. Kaçırdığım iki külçe altını senin bavuluna koydum. Havaalanına geldiğin zaman senin bavulunu aramayacaklar. Sen de sakın aratma. Seni özel jetlerin olduğu bölüme alacaklar. Tamam. Ben her şeyi ayarladım, merak etme.
Alo Müsteşar Bey. E, anlaşmıştık. Peşime adam takmanıza gerek yok. Adamlarınızı peşimden çekin.
Neden bahsediyorsun sen? Benim bir adamım yok orada.
Çok teşekkür ederim.
Yalvarıyorum yapma. Lütfen yapma. Gözümü bağla. Bağla şu gözümü. Bana bunu yapma. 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 Bana bunu yapma. Bağla.
Bana dön. Kaldır başını. Bana bak. Kaldır!
Lütfen. Lütfen bana bunu yapmayın. Lütfen acıyın bana.
Seni artık polisten de hakimden de kurtarmamız için hiçbir sebep kalmadı.
Affedin beni lütfen. Yalvarıyorum size.
Osmanlı hukukunda emek sahiplerinin kanı akıtılmaz. Boğularak yolculanır.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.